Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kapıyı açık görünce girdim. Konuştuğumuz para burada.
Sağ olun.
Hazır olun. Yakında gelip alacağım sizi.
Ne zaman derseniz hazırım.
Benim kızım çok güzel oldu. Bu senin kızın mı? Evet, ben onun annesiyim. Ama babası yok. Sen babası olur musun? Hı hı. Anne!
Bu tarafa da takmalı Ali abi.
Ya böyle kuru kuru bir nikah geçiştirilir mi ya? Şöyle 40 gün 40 gece bir düğün olmalıydı. Ya Yılmaz'la Filiz'e de böylesi layıktı ya.
Ali çok konuşma da işini yap sen.
Yalan mı Sema? Ya Kerem şu renkli ampulleri akıl etti de biraz ortalık şenlendi değil mi? Aslanım Kerem. Oğlum gel bakayım sen buraya ya. Ne işin var senin orada? Bırak kadın kısmını, gel babana yardım et. Getir şu ampulleri babana. Hepsini şöyle sırayla bir takalım değil mi ya?
Git kendin al Ali. Aferin sana.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Annem yiyecek bir şeyler yolladı.
Sen git Fahriye'ye ver istersen.
Nalan. Nalan. Biraz konuşabilir miyiz? Eski günlerin hatırına, çok kısa.
Alp, rica etsem şunları içeri götürebilir misin?
Tabii olur.
Sağ ol.
Ya ne yaptım ben? At yarışı oynadım diye kumarbaz mı oldum? Dünyanın en kötü insanı mı oldum? Kendimi savunmak için konuşmuyorum. Hastaneden aldığımda sana ne vaat edebilirim ki? 3-5 kuruş kazanırım da yüzüm sana karşı ak olur sandım. Ya yeter artık, ben yokmuşum gibi davranamazsın. Yolladığım mektubu bile kabul etmedin. Bu kadar kolay mı bir sevgiden vazgeçmek?
Ne mektubu?
Alp'le sana yolladığım mektup.
Neyse. Sen hiçbir şey anlamamışsın Kerem. Güvenimi bitirdin ya. Daha ne yapacaksın?
Ya kızım ben peygamber miyim? Hiç mi hatam olmayacak benim?
Yalancısın. Affetmeyeceğim seni.
Nalan senin işin uzunsa ben gidip evden getireceklerimizi alayım.
Bekle Alp, ben de geliyorum.
Görüşürüz Kerem. Böyle zımba gibi devam edersem Ahmet Hoca kendi hazırlayacakmış beni TUS'a. Acayip gurur duydum ya.
Neden Kerem'in gönderdiği mektubu bana vermedin? Alp, cevap versene.
Çünkü sana aşık oldum. Seni seviyorum, elimde değil. Sen Kerem'le kesin bitti deyince umutlandım işte. Mektubu okursan kafan karışır diye...
Kafamın daha çok karıştığının farkında mısın?
Özür dilerim Nalan. Hoşça kal.
Vay be. Nihayet Filiz'le Yılmaz evleniyor ha.
Bazen de böyle aşk kazanır işte.
Öyle. Her zaman aşk kazansa keşke. Ama olmuyor. Kıymet bilene.
Anne bak geliyorlar.
Bravo Yılmaz abi.
Güzel.
Ay canım.
Aslanım Yılmaz.
Çok güzel.
Ay çok güzel olmuşlar ya.
Evet.
Biz hazırız memur bey, buyurun.
Efendim, bu gece burada iki genç insanı birleştirmek üzere bir aradayız. Aile toplumun en kutsal kurumudur. Ve bu kurum siz Filiz Tekiner, Yılmaz Akın'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ay.
Çok şükür.
Bravo.
Siz Yılmaz Akın, Filiz Tekiner'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Oh be.
Sonunda.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Evet.
Yılmaz ayağına bas ayağına.
Ben de belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun Filiz Akın hanımefendi. Evlenme cüzdanınız.
Bravo.
Ay çok şükür vallahi.
Yuvayı dişi kuşa emanet ediyorum.
Helal be helal.
Sağ olun. Şimdi biz gerçekten evlendik mi?
Tebrikler Handancığım. Çok şükür bak gördün değil mi sonunda. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.